Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum. Süper İyi'de size bugün kimsenin bilmediği bir bug keşfettim. Kendi kendime bir şeyler yaparken bunu göstereceğim. Arkadaşlar Hileli'de belki şu futbol sahasının oraya gitmiş, gitmişsinizdir Hileli'de oynarken. Ama normalde gidememişsinizdir büyük ihtimalle. Arkadaşlar futbol sahasının arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Arkadaşlar buraya geldiğinizde arkadaşlar birazcık zor. Arkadaşlar bakın oraya çıkamıyoruz. Orada görünmez bir duvar olduğu için çıkılmıyor. Ben o görünmez duvara çıkmayı öğrendim. Arkadaşlar bank diye burayı açıyoruz. Arkadaşlar birazcık tak tak gideceğiz. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar video üç dört dakikayı alır diye düşünüyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar video durdurmayı bilmediğim için arkadaşlar çok gıcık. Arkadaşlar gıcıklık. Arkadaşlar gıcıklığı şaka mı? Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar bu videoda yapamazsam diğer bir videoda göstereceğim. Arkadaşlar çünkü yapması gerçekten zor bir şey. Arkadaşlar bu arada Süper altına yapma videoları, elması yapma videoları gelecek. Yani istemediğiniz ama ben yine de yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar çok gıcık. Arkadaşlar.
Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar buraya geldiniz. Arkadaşlar öyle atladınız. Gibi. İşte buradasınız. Çıktık arkadaşlar. Böyle çıkılıyor. Abi buradan inersek ne olacak diye düşünürseniz. İneceğim. Jet gibi iniyoruz arkadaşlar. Jet oluyoruz yani kısaca. Arkadaşlar o stadyumun dışına çıkma bug'ını da şu an araştırıyorum, haberiniz olsun. Arkadaşlar stadyumun dışına çıkma. Arkadaşlar yani şu şu yerin üstüne çıkmayı düşünüp bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar yeni kombin yaptım. Aslında bu kombin benim değil. Telif yemem inşallah ama bir tane YouTuber var. Karton Fernando adı. O YouTuber'ın skinini çok beğendim. Ben de kendi skinimi, onun skinini kullandım. Çok güzeldi çünkü skini. Gerçekten iyi yapmış. Arkadaşlar bunu zamanında da yapma. Arkadaşlar geçilmiyor. Arkadaşlar bu hesabımda deneyeyim bir de.
Arkadaşlar tekte. Evet. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar bir süre video çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar Berke'nin fan yapımı aşırı iyi bir oyun var. Benten Gumball attı. Bilgisayara onu yükleyeceğim. Bilgisayarım dediğimde benim bilgisayarım değil. Babamın. Babamın bilgisayarını yükleyeceğim. Babam tamam dedi. Arkadaşlar ve videosunu çekeceğim. Arkadaşlar çekemeyebilirim çünkü ben telefonun kamerasından çekiyorum. Video yani kameram olması gerek. Yani çekebileceğime söz vermiyorum. Onu çekemezsem güzel bir oyun bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Süper'de bir şey fark ettim. Arkadaşlar Süper'de bazen şöyle diyor. Oyunun beleş bedava kalması için bu onayı kabul etmeniz lazım ve oynarken ne oynadığınız gözükecektir diyor arkadaşlar. Kabul ediyoruz, onu da bazen geliyor. Arkadaşlar onu kabul ettiğinizde arkadaşlar benim kendi kendime bulduğum bütün bug'lar YouTuber'lar çekiyor, kendi kendime bulduğum bütün bug'ları. Arkadaşlar büyük ihtimalle YouTuber'lara söylüyorlar yaptıklarını. Onlar da kendi bulmuş gibi yapıyorlar büyük ihtimalle. Ama ben bu bug'ı kendim buldum arkadaşlar. Kendi emeğimle buldum. Arkadaşlar dank diye indim. Arkadaşlar arkadaşınızdan kaçıyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu bug'ı arkadaşınızdan kaçıyorsanız arkadaşınızdan beş dakika istersiniz kaçmak için. Arkadaşınız metre yaptığında yanınıza gelir ve oraya çıkamadığı için gelemez. Arkadaşlar ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve görüşürüz.